Merhabalar, bugün kullanmadığım bu eski laptopumu bir server'a çevireceğiz. Daha öncesinde Raspberry ile alakalı videolar çekmiştim ama Raspberry fiyatları biraz pahalı bulunduğu için bunu biz kendi bilgisayarımızda nasıl yaparız diye çok fazla soru aldım. Bugün yıllardır duran efsane 1050 Ti ekran kartına sahip laptopumu bir server'a çevireceğim ve bu adımları hep birlikte gerçekleyeceğiz. Evet, ilk adım olarak laptopumdayım şu anda. Burada kapak kapalıyken çalışmasını istiyorum. Bunun için ilk olarak denetim masasını açıyorum ve buradan donanım ve ses kısmına gidiyorum. Bu bilgisayar İngilizce olarak kurulduğu için burada Türkçe çevirmeye çalışacağım. Burada kapatma butonu ayarlarına gidiyorum ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bunu hem bataryada hem de fişe takılıyken uyku durumunda bu default olarak varsayılan olarak herhangi bir şey yapmamasını istiyorum. Bunun için hiçbir şey yapma seçeneğini, do nothing'i seçebilirim ama burada ekran açık kalıyor. Ekran açık kalmasın, böylelikle güçten tasarruf edelim istiyorum. Burada turn off the display yapacağım hepsini ve kapak kapatıldığında ise do nothing yapacağım. Hiçbir şey yapma diyeceğim ve bu değişiklikleri kaydedeceğim. Şimdi bunu görebilmeniz açısından şöyle ekran açık şu anda. Bunu kapatıyorum. Evet, herhangi bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi ekran halen devam ediyor bilgisayar çalışmaya. Bir sonraki aşamada BIOS ayarlarına girip eğer elektrikler kesilirse elektrikler tekrar geldiğinde bilgisayarı otomatik olarak başlatmasını istiyorum. Böylelikle server 7/24 ayakta kalabilecek. Tabii ki bu oyuncu bilgisayarı olduğu için çok fazla güç tüketiyor. Bunun güç tüketimi Raspberry'deki kadar verimli olmayacaktır asla. Yanından bile geçmeyecektir. Elimde bir wattmetre olmadığı için şu an ne kadar güç tükettiğini direkt gösteremiyorum. Bunu bir yazılımla çözmeye çalışacağım. Bunun için HWiNFO programını indiriyorum. Bakalım bu bize yeterli olacak mı? Şimdi buradan Sensors Only moduyla bunu başlatacağım. Programı açtığımda gördüğünüz gibi burada Power Limit 60 Watt diyor. Bu sadece CPU'nun harcadığı enerji miktarı. Bunun haricinde GPU miktarı da sürekli bir şekilde değişecektir. Tabii sadece bunlar değil, işte içinde fan çalıştığında yine bu değerler değişiyor. O yüzden kesin olarak bir ölçüm yapamıyorum şu anda. Sadece tahmini değerler söyleyebilirim. Burada ekran kartını da tahmini olarak bütün bileşenleriyle, bunlar tabii ki benim uydurduğum rakamlar olacak biraz. 75 watt civarı bir kullanım maksimum olduğunu söylersek artı fanlar vesaireyle böyle bir hesaplama yapalım. 60 artı 75 artı fanlar içinde 5 watt civarı bir elektrik kullanımı. Bu maksimum senaryoda gerçekleşecek bir durum. Ancak bunu zaten sürekli CPU ve GPU %100 seviyesinde kullanamayacağımız için ben bunu ortalama 70, hatta biraz daha fazla yazalım, 80 kWh saat şeklinde kullandığımızı düşünelim. Bu hem böyle yoğun hem de ortalama üzeri bir kullanım için bunu hesaplıyoruz. Bu arada kilowatt değil, watt olacak. Bunu 24 ile çarptığımda 1.9 kilowatt saat enerji tüketmiş olacağız ve aylık 58 kilowatt saatlik ortalama üzeri bir kullanımda enerji tüketmiş olacağız. Şimdi Türkiye'de yaklaşık 2,5 ile 4 lira arasında değişiyor enerji kullanımı. Sizin kullanım senaryonuza göre değişiyor veya gece gündüz tarifelerine göre. Ben bunu ortalama olarak 3 alacağım ve bize yaklaşık 180 liralık aylık bir maliyet çıkarıyor. Bu bilgisayar bir oyun bilgisayarı olduğu için server olarak kullanıp kullanmamak bu tabii sizin tercihiniz olacak bir şey. Eğer daha hafif makineler varsa bunu kullanmak tabii ki daha mantıklı olacaktır. Yani bunu biz yuvarlayacak olursak aylık 200 liralık bir server masrafımız olacak. Ama bu makinede bunlar tabii dediğim gibi tahmini rakamlar, net veriler üzerinden maalesef şu an bir ölçüm yapamıyorum. Kaldı ki bu maksimum rakamlar. Yani eğer daha böyle CPU'yu çalıştırmayacak seviyelerde 30-40 watt seviyelerinde kullanacak olursak o zaman aylık 80 lira, 60 lira, 100 lira civarında bir faturayla, ekstra faturayla karşılaşmış olacağız. Bunun bilgisini vereyim. Tabii bunu artık sizin seçiminize bırakıyorum. Pahalı bulabilirsiniz veya mantıksız bulabilirsiniz. Bu da kullanacağınız bilgisayarın özelliklerini araştırmanızı öneririm. Tüm bunlardan sonra şimdi BIOS ayarlarına girip tekrardan başlatmayı deneyeceğim. Bu her bilgisayarda değişecektir. Bazılarında böyle bir özellik de olmayabilir. Burada benim ekran kaydı yapmam zor olacağı için direkt telefondan kaydetmeye çalışacağım yapabilirsem. BIOS ayarlarına girip Power Recovery, Restore on AC tarzı bir ayar bulmamız gerekecek ve bu ayarı değiştirip tekrardan elektrik geldiğinde başlamasını sağlayacağız. Şimdi o yüzden bu aşamayı kapatıyorum. Evet, ilk aşamada burada boot menüsüne girmem gerekiyor. Bu bilgisayara göre değişiyor bildiğiniz gibi. Sizin bilgisayarınızda Delete, F12, F8 tarzı tuşlardan birisi böyle sağ altta sol üstte falan bir yerlerde yazar. Onlara basıp böyle bir menüye girip sonrasında BIOS Setup kısmına gelmeniz gerekiyor. Şimdi burada biraz incelememiz lazım. Burada Power Management AC Behavior demiş ve burada Wake on AC kısmında şöyle doğru düzgün göstereyim. Kusura bakmayın. Buradan Power Management ve AC durumunda açık tut diyor. Sanırım bu yeterli olacak. Şimdi burada başka ayarlar var mı? Onlara bakıyorum. Bunlar genellikle tarihle alakalı ayarlar. Sanırım bu AC Behavior bizim için yeterli olacak. Apply diyorum. Bunu kaydediyorum. Bu görüntü tabii her bilgisayarda farklı olacaktır, onu söyleyeyim. Sonrasında exit diyeceğim ve bilgisayar tekrardan başlayacak. Evet, yeniden başlattı. Tamam, harika. Şimdi benim bataryam arızalı olduğu için buradan prizi çektim. Gördüğünüz gibi şu anda boşta. Bilgisayar çalışmaya devam ediyor ama birazdan kapanacak. Evet, burada bilgisayarın şarjını bitirmeye çalışıyorum. Halen %98 gözüküyor da. Ne oldu, batarya kendine mi geldi ya?
Bu arada bu kanal iyiymiş. Buna üye olalım. Videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz için bu arada gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ilerliyoruz. Merak ettiğiniz veya görmek istediğiniz içerikleri de belirtirseniz sevinirim. Teşekkürler. Vallahi bitiremedim. Batarya düzelmiş sanırım. 3 saat falan görünüyor. Tabii laptopu server olarak kullanmanın avantajlarından biri de kısa süreli böyle gidişlerde bataryaya geçecek olması. Böylelikle aslında orada bir jeneratör, bir power bank'imiz varmış gibi de düşünebiliriz. Şimdi ben buradan direkt kapatmayı deneyeceğim. Bu direkt sağlıklı bir süreç olacak mı tam bilmiyorum. Şimdi kapatalım. Bakalım yeniden başlayacak mı? Evet, şimdi burada ışık söndü. Herhangi bir şey yok ve prize takıyorum. Prize taktım. Taktığım anda ışığı yandı. Şuradan açıldı ve bilgisayar başladı. Evet, böylelikle sistemin çalıştığını söyleyebiliriz. Tüm bunları yaptıktan sonra artık bilgisayarımız 7/24 elektrik olduğu sürece kendisini başlatacak ve dizüstüyse eğer ekranı kapandığında bile uyku veya kapatma moduna girmeyecek. Şimdi burada direkt giriş yapabilmesi için eğer bir parolayla korunuyorsa direkt giriş yapabilmesini istiyoruz. Bunun için başlat kısmına regedit diyorum ve bunu açıyorum. Buradan makine, software, Microsoft ve buradan Windows NT'yi bulmam gerekiyor. Windows NT buldum. Current version ve de WinLogon seçeneğini, klasörünü bulmam gerekiyor. Winlogon'u buldum. Evet. Buraya şu değerleri eklemem gerekiyor. İlk olarak auto admin logon değerini ekleyeceğim ve buna çift tıklayıp value datasına 1 vereceğim. Şimdi şuradan tekrardan new string value diyorum. Buraya default username kısmına kendi kullanıcı adımı, bilgisayarın kullanıcısını adını giriyorum. Aynı işlemi default password için de yapacağım. Bu da parolamız olacak. Parolayı girdim. Bunlara ek olarak eğer bu şekilde çalışmazsa şuradan yanlış oldu. Bunu silelim. Buradan new string value. Default domain name. Bunu da belirlememiz gerekiyor. Bunu nereden öğrenebiliriz? Şurada hakkında kısmında yazar. Şurada device name şeklinde. Bu bilgiyi de buraya yazmamız gerekiyor. Bazı durumlarda tabii ki bu. Bunu da kaydettim. Şimdi bilgisayarı yeniden başlattığımda direkt giriş yapmış olmasını bekliyorum. Eğer bu işlemler biraz karmaşık geldiyse Microsoft'un bir aracı var. Onun üzerinden de yapılabilir. Hemen onu da göstereyim. Bunun için Microsoft Sysinternals Auto Logon aracını indirmem gerekiyor. Bunu indirdikten sonra kaydedelim. Burada işlemci türüne göre benimki 64 bit x86 olduğu için bunu seçeceğim. Bunu başlatıyorum, kabul ediyorum ve burada zaten domain name, username ve parola kısımları gelmiş durumda. Az önce yaptığımız ayarlardan dolayı muhtemelen bunları direkt doldurdu. Bu bilgileri girdikten sonra enable diyorum.
Ve başarılı bir şekilde Autologon çalışmış durumda. Şimdi deneyelim. Bilgisayarı yeniden başlatacağım. Kamerayı açayım. Bilgisayar şu anda kapandı. Bakalım direkt giriş yapabilecek mi? Bir daha kamerayı sökmeye üşendim açıkçası. Evet, şu anda açıldı ve direkt olarak giriş yaptı. Böylelikle bilgisayar 7/24 çalışıyor olacak. Şu an kapatmama rağmen zaten şurada bak bir ışık var. Bunun yandığını görebilirsiniz. Evet, şimdi her şeyi yaptıktan sonra CasaOS'i kurmamız gerekiyor Windows'a. Bunun için içeriye aslında bir Linux terminali kurmamız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani Windows'un içinde bir nevi Linux çalışacak gibi ve biz onun içinde CasaOS çalıştıracağız. Çünkü direkt olarak Windows için yayınlanmamış durumda. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Burada başlat kısmından Command Prompt'a gidiyorum ve WSL install, WSL boşluk tire tire install boşluk tire d diyerek bir distribution, yani hangi işletim sistemi olacağını belirliyorum ve buraya Ubuntu yazdım. İlk olarak Ubuntu'yu kuracak, daha doğrusu yükleyecek. Sonrasında WSL'i yükleyecek veya tam tersi. Ben de zaten WSL yüklü olduğu için onu geçmiş de olabilir. Burada Microsoft Store üzerinden de Ubuntu'yu ve WSL'i yükleyebilirsiniz. Evet, kurulum tamamlandıktan sonra WSL status diyorum ve bir hatayla karşılaştım. Bu şekilde kurmamı istemiş. Bu sanırım Windows 10'dan dolayı. Bu şekilde kuralım. Şimdi sistemi tekrardan başlatacağım. Buradan restart diyelim. Evet, sistemi tekrardan başlattım. Şuradan tekrardan bir CMD açıyorum ve WSL status yazıyorum ve gördüğünüz gibi WSL kurulmuş durumda. Şimdi şurada Ubuntu yüklenmiş durumda. Ubuntu'yu Microsoft Store'dan da indirebilirsiniz. Burada Ubuntu'yu tıkladığımda böyle bir ekran beni karşılıyor. Burada çeşitli açıklamalar mevcut. Okey. Buraya bir username yazalım ve bir parola verelim. Tekrardan parola yazıyorum. Yükleme başarılı. Şu anda Windows'un içerisinde aslında Linux işletim sistemini kurmuşuz diyebiliriz. Buradan htop yazacağım ama herhangi bir şey çıkmadı. Bunun için sudo apt install htop diyeceğim. Apt olacak. Buna yes diyelim. Şimdi tekrardan htop dediğimde burada aslında bilgisayar 16 GB olmasına rağmen RAM miktarı burada 8 gözüküyor. Bunun nedeni şu. Buradan WSL ayarlarına gitmem gerekiyor. WSL ayarlarında burada aslında memory size'ı belirleyebiliyoruz. Ben bunu 16.000 yapacağım. Veya küsuratla birlikte 16.384 gibi bir şey de yazabilirsiniz. Burada reset, pardon, 16.000 yazalım. Process count'u 8 olsun. Swap kısmı 2 GB yeterli olur. Tamamdır. Şimdi buradan tekrardan launch WSL exe'yi başlatalım ve htop yazalım. Evet, halen 8 GB görünüyor. Sanırım burada tekrardan başlatmamız gerekecek. Bunun için gelip buraya WSL shutdown diyelim ve sonrasında tekrardan WSL diyelim. Şimdi bir daha bakıyorum. Evet, RAM boyutumuz 16 GB olmuş durumda. Tamam, buradan çıkabiliriz. Bu işlemi de hallettik. Burada arka plan işlemlerinin sağlıklı çalışabilmesi için bunları eklememiz gerekiyormuş. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Nano deyip boş bırakacağım ve şu kısmı kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım.
Evet, burada zaten bu şekildeymiş. Tamam, herhangi bir sorun yok. Şimdi sonraki aşama Docker'ı yüklemem gerekecek. Docker Desktop'a gidiyorum. Docker Desktop'ı indiriyorum. Buradan AMD 64'ü seçtim. Bunu kaydettim. Buradan çıkmak için CTRL C yapıyorum. CTRL X dedim ve N dedim. CTRL C ile çıkmadı. Evet, Docker indirildi. Şimdi Docker kurulumunu yapacağım. Burada önemli olan noktalardan birisi Use WSL 2 kısmının tiklenmiş olması. Sonrasında OK diyorum ve Docker kurulumu başlatıyorum. Evet, kurulum tamamlandı. Evet, kurulum kısmı tamamlandı. Bunu kabul ettim. Buradan bunu skip diyelim şimdi. Artık bilgisayarda Docker çalışıyor. Bilmiyorum ses geliyor mu ama fanlar çalışmaya başladı bizim emektarın. Şimdi buradan tekrardan CMD yazalım ve buradan WSL yazalım. Şimdi CasaOS kurulumunu başlatacağız bu çalıştıktan sonra. Evet, çalışmış gözüküyor. Docker kurulumunda herhangi bir sorun yok. Şimdi buradan CasaOS kurulumunu başlatıyorum. Benden parola istiyor. Az önce belirlediğim parolayı girdim ve CasaOS kurulumu başladı. Bu biraz sürecektir. Evet, kurulum işlemleri devam ediyor. Evet, şu anda kurulum tamamlandı gözüküyor. CasaOS çalışıyor gözüküyor. Ben bu HTTP üzerindeki kısma gidersem muhtemelen erişemeyeceğim. Çünkü Docker üzerinde çalıştığı için sanırım böyle bir şey vermiş durumda. Erişebildim. Süper. Şimdi CasaOS kurulumunda hemen şöyle bir hesap oluşturalım. Hesap oluşturuldu buradan. Bu arada direkt localhost diye de gidebilmem gerekiyor. Evet, localhost dediğimde aynı şekilde bu ekranı görebiliyorum. Aslında bundan sonraki aşamalar bir önceki videodaki daha önce bahsettiğim server yap videosundaki aşamalarla aynı. Buradan istediğimiz uygulamayı seçip yükleyebiliriz. O videoda neler yapmıştık? İşte Google Cloud alternatifi bir cloud sistemi yapmıştık. Bir medya platformu yapmıştık ki bu Windows üzerinde olduğu için burada medyaları aktarmanın vesaire daha kolay olabileceğini düşünüyorum Raspberry'den ziyade. Çünkü siz direkt girip bunu Windows olarak da kullanabileceksiniz. Aynı zamanda server olarak da kullanabileceksiniz. Daha temiz bir çözüm için direkt bilgisayarınıza Linux yükleyebilirsiniz. Onun üzerinde bunu çalıştırabilirsiniz. Ama hem Windows hem de server desteği bence çok kullanışlı olacaktır. Dediğim gibi daha öncesinde işte bir domain'e bağlamıştık. Aynı şekilde bunu bir domain'e bağlayabilirsiniz. Şurada Cloudflare tarafında işte Google fotoğraflar alternatif Immish'i yüklemiştik. Medya server olan Jellyfin'i yüklemiştik. Bunlardan yine bazılarını yapacağım. Örneğin n8n'i hemen kuralım. Bilgisayarımızda n8n sürekli bir şekilde çalışsın ve burada otomasyonlarımızı yönetelim ilk olarak. O arka planda devam edebilir. Onun dışında Minecraft server'ı oluşturmuştuk. Minecraft server olarak da bir oyun bilgisayarını kullanabilirsiniz. Tabii ki bu sürekli bir elektrik ve internet bağlantısı gerektirecektir. İnternet bağlantınız iyi değilse bunu kullanmak çok doğru olmaz. Burada çeşitli zaten uygulamalar mevcut. İstediğiniz open source uygulamaları da aynı şekilde kurup burada kullanabilirsiniz. Daha öncesinde Raspberry'de Ollama'yı deneyip yapay zeka çalıştırmaya çalışmıştık. Hiç başarılı olamamıştık ama daha güçlü bir bilgisayar olduğu için ve GPU'su olduğu için burada yapay zeka modellerini de direkt kullanabiliriz. Zaten şu Nvidia destekli olanı kurup deneyebiliriz. Burayı artık size bırakıyorum. Hatta şöyle bir şey de yapılabilir. Buna RetroArch kurulup, burada bu arada bir şey istedi. Onu kabul ettim. RetroArch kurulup bunu bir konsol şeklinde de kullanabilirsiniz. Laptopunuzu eski oyunları oynayabileceğiniz bir konsola da çevirebilirsiniz. Ya da bir torrent makinesi haline de getirebilirsiniz. İşte indirmelerinizi yönetebileceğiniz bir kullanım senaryosu da mevcut. Ya da JDownloader gibi download management araçlarını indirip kullanmak da mantıklı oluyor. Evet, bakalım n8n kurulumu tamamlanmış mı? Evet, n8n tamamlanmış. Şimdi açıyorum. Kurulum ekranını geçtikten sonra buradan kendime mail atıp vesaire başlatabilirim. Hemen bir workflow oluşturalım. Mesela burada bir schedule, her dakika atıyorum. Bana Telegram'dan mesaj atsın. Telegram seçtim gibi artık ben bu şekilde server'ı oluşturmuş oldum. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Bir daha önceki videoları izleyerek burada yapmak istediğiniz şeye karar verebilirsiniz. Zaten işin meşakkatli kısmı bu sistemi kurmak. Bundan sonrasında CasaOS'i kullanmak daha basit bence. Her bilgisayarda aşamalar birebir aynı olmayacaktır. Onu da söylemiş olayım. Bilgisayar ve işletim sistemlerine göre çeşitli farklılıklar olabilir. Burada ChatGPT, Claude gibi modellerden kesinlikle yardım alın. Yapmak istediğinizi yazdıktan sonra eminim ki çözersiniz ve bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bir şey test etmek istiyorum. Ben bu bilgisayarı çıkış yapalım. Bunu kapatalım. Bilgisayarı ben yeniden başlatmak istiyorum. Bakalım bu durumda CasaOS çalışmaya devam edecek mi? Eğer CasaOS çalışmaya devam ederse aslında bütün işlemleri doğru bir şekilde yaptığımızın garantisi olacak. Evet, bilgisayar yeniden açıldı. Hemen geldim. Buradan localhost 3000 değil, localhost dedim. Evet, localhost'a gittiğimde herhangi bir şey bakıyorum, göremedim. Yani bilgisayar yeniden başladığında direkt CasaOS'i çalıştırmamış. Şimdi eksik bir kısım var mı ona bakıyorum. İlk olarak bu kısmı bir kontrol edelim. Buradan WSL diyelim. Sonrasında sudo nano ve bu kısmı kopyalayıp buraya yapıştırdım. Enter dedim. Parolamı girdim. Evet, bu sistemde true, herhangi bir sorun yok. Ctrl X deyip çıktım buradan. Buradan exit diyorum ve WSL --shutdown diyeceğim. WSL'i kapatsın. Şimdi buradan Ubuntu'yu açıp Ubuntu'yu başlatalım. Systemctl --version diyelim. Tamam, sorun yok gibi. Şimdi burada servisleri başlatmak için şöyle bir şey yapacağım.
Sudo systemctl enable docker diyelim. Bakalım bir hata alacak mıyız? Evet. Burada hata varmış. Bu arada hatayı almama rağmen gördüğünüz gibi localhost çalışmaya başladı. Docker yok değil ama servisi yokmuş anlamına geliyor. Yani demek istediğim şey şu. Biz burada şu anda manuel terminal üzerinden başlattık. Bunu bir başlangıçta görev olarak eklemesini istiyorum. Burada ben Docker'ı WSL içerisindeki Linux'a kurmak istiyorum. Yani Microsoft'ta çalıştır, yani Windows'ta çalıştırdığım Linux platformunda aslında Docker yok ama Windows'ta var gibi gözüküyor. Burada bir bağlantı hatası var veya bunun içine kurmamız gerekiyor. Ben en temiz yöntem olan WSL'e de Docker kurmak istiyorum. O yüzden Docker Ubuntu install diyeceğim. Buradan install using apt repository kısmını kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Yapıştıramadım. Kopyaladım. Evet, yapıştırdım. Sonrasında aşağı geliyorum. Bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. En sonunda burada Hello World diyerek Docker'ın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Şu anda çalışıyor gözüküyor. Herhangi bir sorunu yok. Şimdi bu servis tekrardan eklemeyi denedim. Yine hata aldım. Böyle bir şey yapacağım. Şimdi bu WSL'i bir daha başlatacağım. Burada Docker yerine CasaOS yazacağım. Bakalım bunu bulabilecek mi? Evet, CasaOS'e ekledi. Bundan sonra sudo systemctl start CasaOS diyeceğim de zaten muhtemelen çalışıyor. Onu da şöyle status CasaOS yazarsak evet, çalıştığını görebiliriz. Şimdi bilgisayarı komple yeniden başlatacağım. Bakalım tüm bunlar işe yarayacak mı? Evet, geldim. Buradan tekrardan restart dedim. Umarım işe yarar. Evet, bilgisayar yeniden başladı. Hemen bakıyorum. Bakamadım. Localhost'a gitmem gerekiyor. Evet, yine çalışmadı. Bu sefer WSL'i başlatacağım. Pardon. WSL Settings'te acaba başlangıçta başlat gibi bir şey var mı? Bunu bir hızlıca kontrol edeyim. Öyle bir şey göremedim. Bir WSL'i başlatalım. Evet, WSL'i başlattığımda bu arada CasaOS'in çalıştığını fark ettim. Yani CasaOS tarafında WSL içerisinde doğru bir şekilde artık çalıştırabiliyoruz servisi. O zaman yapmamız gereken Windows açıldığında WSL'i başlatmak. Bunun için bir PowerShell açacağım ve bu komutları yazıyorum. Bunlar neler? İlk olarak distro. Bu nasıl tespit edilir? Yani bunlara enter diyelim. Bunları eklesin. Sonrasında açıklamasını yapayım. Distro az önce biz WSL kurulumuyla aslında Ubuntu kurmuştuk. Burada siz farklı bir işletim sistemi seçerseniz onu yazmanız gerekiyor. Bunu da WSL şuradan hemen komut satırından göstereyim. WSL -l -v diyerek ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benimki Ubuntu. O yüzden Ubuntu yazdım. Şimdi PowerShell tarafında bir hata aldık. Burada yönetici olarak çalıştıracağım. Geldim burada PowerShell yazdım ve admin olarak çalıştırıyorum. Şimdi aynı komutları tekrardan yapıştıracağım.
Enter diyeceğim. Evet, kontrol ediyorum. WSL'i aslında başlattığımızda Docker ve CasaOS'i de başlatmaya çalışmış. Buna çok gerek yoktu. WSL'i çalıştırmamız yeterli oluyor. Her neyse, garanti olsun. Evet, bu komutları da videonun altına ekleyeceğim. Böyle not alayım da kaybetmeyeyim. Şimdi umarım son kez bilgisayar başlatıyorumdur. Artık tam olarak bir server görürüz umarım. Evet, bilgisayar tekrardan açıldı. Bu arada bayağı yorucu bir video oldu benim için. O yüzden bu emekler karşılığında en azından bir beğeni yapıp, hatta mümkünse beğendiyseniz videoyu hype'larsanız çok mutlu olurum. Çünkü mümkün oldukça gerçekten çok fazla emek vermeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Evet, şimdi karar anı, bakalım localhost diyelim. Bakalım gerçekten çalıştırmış mı? Yine çalıştırmamış gibi. Bu biraz zaman alıyor olabilir. Biraz bekleyeceğim. Evet, gelip CMD'ye ben direkt WSL yazdığımda bakıyorum localhost çalışacak mı? Eğer bunun çalışması yeterliyse sadece WSL yazmamız yeterli olacak diye düşünüyorum. Windows ilk açıldığında. Bakalım. Evet, geldi. Yani ilk başta bilgisayar açıldığında şu komutu yazmasını istiyoruz aslında. Şimdi PowerShell'e gelip az önceki yazdığım komutu biraz daha sadeleştireceğim. Sonra tekrar deneyeceğim. Yani burada direkt WSL açıp WSL'de bir terminal açması bizim için aslında CasaOS'i çalıştırmak için yeterli oluyor. Tamam. Şimdi bilgisayarı bir daha baştan başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı uğraş verdim. Ama bazı şeyler maalesef uğraşmadan olmuyor. Evet, son olarak bunu da denemek istiyorum. Buradan Task Scheduler, bunu Türkçe nasıl ifade ediliyor tam bilmiyorum ama görev zamanlayıcı gibi bir şey herhalde. Başlattan buna erişebilirsiniz veya görev oluşturucu gibi bir şey de olabilir. Buradan Create Task diyelim. Buna Run Casa yazalım. Şu seçenek, yani birisi giriş yaptığında veya yapmadığında her türlü başlatsın istiyorum. Parolaya gerek yok. Burada trigger'lar kısmına yeni bir trigger ekleyeceğim. Buna start up, yani bilgisayar başlatıldığında OK diyelim. Burada actions kısmına geliyorum. Bayağı n8n mantığıyla ilerliyoruz bu arada. Start a program. Buradan browse deyip System 32, burada WSL diye arattığımda çıkacak mı? Evet. Buradan WSL'i seçiyorum. WSL'i başlatsın. Argümanlar kısmına aslında çok da gerek yok. Yine de kopma durumlarını önüne geçmek için tire u sleep infinity yazmam yeterli olacak. Ama OK diyelim. Bunu da OK diyelim. Evet. Burada run casa diye geldi. Şimdi tekrardan başlatıyorum. Evet. Şimdi bakıyorum. Buradan localhost dedim. Gördüğünüz gibi sonunda bilgisayar artık ne olursa olsun tekrardan kendini başlatıyor. Başlatınca CasaOS'i de başlatıyor ve artık bilgisayarımızı bir server'a çevirdiğimizi söyleyebiliriz. Buradan ben diğer bilgisayarımdan CasaOS'e de erişebiliyor olacağım. Ya da istersem eğer bunu bir domaine de bağlayabilirim. Oldukça yorucu bir video oldu benim için. Gerçekten 4 saati buldu sanırım. Video çekmek, hatta 5 saat olmuş. Umarım faydalı olmuştur. Bir de bunun editini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.